Gidiyorlar. Ana acı biber gördüm. Ama kırmızılar.
Ay. Hani domates topla bakayım Atlas.
Anne oraya gidiyorlar. Gideyim mi?
Buradan git buradan. Gel gel buradan geçelim oğlum.
Ne?
Gel. Elini ver.
Verdim.
Hı, geç. Hı, düz yürü. Hı, domates koparacaksan bunlar çürük. Gel buradakilerden alalım. Yürü. Yürü.
Allah. Allah bize. Anne, anne, anne.
Allah.
Bana bak.
Ha, tamam bir şey olmaz geç.
Anne, anne. Çok korkuyorum.
Korkma. Karşıya geç hadi. Domatese basma ama yürü. Geç. Heh. Tamam hadi kopar kopar koy poşetimize.
Anne var mı?
Çürükleri alma, güzelleri kopar.
Anne var ki.
Bak karşıda var, karşıda AtlasKerem. Bak karşıda.
Nerede?
Bak dön arkanı. Heh, yerde bak kırmızı kırmızı. Kopar.
Anne nerede?
Kopar hadi.
Nerede anne?
Oğlum bir sürü yer domates dolu lan, görmüyor musun sen?
Anne, anne,
Bak şurada da bir sürü var. Gel buradan alalım. Hadi.
anne şu uzağa gittiler. Ya biz uzağa gidelim.
Biz de mi gidelim Nezahat teyzenin yanına?
Evet. Dur biraz sen
Oo, teyzem biber toplamaya gitmiş.
bir tane domates.